Ve şimdi başkent Ankara'ya döneceğiz ve sizi ilginç bir müzeye götüreceğiz. Türkiye'nin ilk hayvan anatomi müzesi Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde açıldı. Kameralarımızı Ankara'ya çeviriyoruz. Arkadaşımız Damla Uğurtürk o müzeyi bize tanıtacak. Damla, seni dinliyoruz.
Özlem Pala, ilginç bir veterinerlik müzesindeyiz. İskeletler, doldurulmuş hayvanlar, hatta ceninler bile var burada. Burası Türkiye'nin ilk veterinerlik anatomi müzesi. Müze gezisinde bize eşlik edecek bir de konuğumuz var. E, veteriner hekimlik e, öğretim üyesi Okan Ekim. Efendim, öncelikle burası nasıl halka açıldı ve nasıl e, bu sergi ortaya çıktı? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii aslında biz müzemiz e, fakültemizin yaşıyla eşdeğer bin dokuz yüz otuz üç yılından beri biriktirilen örnekler var. bin dokuz yüz altmış yılında da bir müze formatı kazanmıştı ama halka açılması bu yıl oldu, on Haziran'da, hatta çok yeni. E, halkımıza yönelik bir takım düzenlemeler yaptık, biraz daha estetik hale getirdik. Dolayısıyla artık müzemizin üç tane amacı var. Birincisi veteriner öğrencilerinin burada gelip çalışma olanağı bulması. Güzel güzel derslerini çalışıyorlar. İkinci olarak e, lisansüstü eğitim yapanlar için bir referans laboratuvarı burası. Ama en önemlisi artık halkımız için estetik bir e, sergi salonu, bir merkez. E, tüm yaştan herkes düzenli gelip burada ziyaret ediyor bizi.
Pek çok hayvan var burada aslında.
Evet.
Nasıl bir araya geldi tüm bu hayvanlar?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, buradaki örneklerin hazırlanmasında hiçbir şekilde canlı hayvan telef edilmedi. Onu bahsetmek isterim. Önemli bir husus. Bize gelen hayvanların temel kaynağı mesela hayvanat bahçeleri. Hayvanat bahçesinde bir nedenle ölen hayvanlar, milli parktan gelen hayvanlar, kişisel olarak gelen hayvanlar, ee, sonrasında e, bir takım çiftliklerden gelen evcil hayvanlar, yabani hayvanlar. Bu şekilde hayvanlarımızı alıyoruz. Öncelikle bir incelemeye tabi tutuluyor. İnsana bulaşan bir hastalığı yoksa bize geliyor ve biz iskelet yapıyoruz, dolduruyoruz, çeşitli şekillerde değerlendiriyoruz.
E, odaların belli bir sıcaklıkta olması gerekiyor mu? Nasıl korunuyor iskeletler?
Evet, odaların yirmi beş ila yirmi altı dereceyi çok aşmaması gerekiyor. Çünkü özel yapıştırıcılar var. Tutan nemden etkilenebiliyorlar. Artı kemikler de etkileniyor. Nemi de kırk elli gibi bir düzeylerde tutuyoruz. Bu tür özel bir şart sağlamaya çalışıyoruz. Yoksa e, ömrü tabii ki yaptıklarımız örneklerin kısa oluyor ve bir tane örneğin yapılması oldukça uzun sürüyor. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz.
Pek çoğunun yüz yılı aşkın bir geçmişi var. E, öyküsü olanlar da var burada.
Evet.
E, onlardan da bir bahsedelim isterseniz.
Evet, şuradan başlayalım. Bu bir hindi. Oldukça da iri bir hindi. Harry Truman, bizim kayıtlarımıza göre Harry Truman Amerikan Başkanı, ikinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'ye hediye etmiş bu hindiyi. bin dokuz yüz kırk beş yılında gelmiş. İsmet İnönü'nün bir özelliği var. Veteriner hekimliğe çok e, düşkün. O yüzden e, veteriner hekimlerin çalışmasına çok düşkün. Bu sebeple e, kendine gelen örnekleri, kitapları hep veteriner fakültesine armağan etmiş.
Hı hı.
Ee, burada kaç hayvan görebiliyoruz? Kaç çeşit hayvan türü var?
Buradaki hayvan türü evcil vahşi beraber sayarsak yetmişin üzerindedir. Ortalama yetmişin üzerinde e, hayvan türü var. Örnek olarak, örnek bazında bakarsak şu an müzede sergilenen hali hazırda üç yüz elli civarı örneğimiz var. Bunların yüzde doksanının üzerindekiler organik, yani gerçek hayvandan elde edilen örnekler. Geri kalan yüzde sekizi de maketler ve diğer bir takım eşyalar.
Vatandaşın tepkisi nasıl oluyor burada? Normalde hayvanların seslerinden de bir efekt e, düzeniniz var aslında.
Evet. Evet, vatandaşımız, halkımız geliyor, aslında çok beğeniyor. Ve böyle bir alanda bu kadar büyük bir müze beklemiyor açıkçası. Böyle bir yer beklemiyor. İlkokul öğrencileri, anaokullar, ortaokul öğrencileri çok mutlu ayrılıyorlar. Çok değişik şeyler öğreniyorlar. Onlar için ayrı bir sunum programımız da var ayrıca. Canlının vücudunda neler var veya veteriner hekim ne, iş, ne işle uğraşır diye bir ayrı sunumumuz da var. Videolarımız var. Hepsi çok mutlu ayrılıyorlar teşekkür ederek. E, genelde hep olumlu tepkiler alıyoruz.
Şimdi beni en etkileyen kısım e, bu doldurulmuş hayvanlar bölümü. E, bunlardan bahsedebilir miyiz? Nasıl e, hem size geçti bu hayvanlar, nasıl e, dolduruldular, nasıl saklanıyorlar?
Tabii burada bin dokuz yüz altmış civarından başlayıp iki bin on üçe kadar yeni örnekler mevcut. Bunlar fötus. Yani hepsi aslında anne karnında bir nedenle ölmüş yavrular. Herhangi bir nedenle ölmüş ve düşük nedeniyle atılmış. Sonra da bizim alıp sakladığımız özel solüsyonlarla, sıvılarla sakladığımız örnekler. Bakın bir Yeni Zelanda tavşanı yavrusu, makak maymunu, fötus diyelim, yavru demek çok doğru olmaz. Bir köpek, iki tane sığır fötusu görüyorsunuz. Birinde daha annenin plasentası da üzerinde. Ve bir tane de küçük domuz fötusu var şu an burada sergilediğimiz örnekler. Tabii hepsi için çok özel solüsyonlar hazırlıyoruz. Uzun süre sabit kalabilmeleri için hı hı. Özel bazı sıvıları var.